Samsun Canlı Haber'den herkese merhabalar. Samsunlulara sorduk. Akraba ilişkileri şimdi mi daha iyiydi yoksa eskiden mi? İşte cevaplar.
Eskiden daha güzeldi. Şimdi var mı akrabalık ilişkisi? Var mı yani? Eskiden tabii daha iyiydi. Dayı dayı tanırdı, yeğenini yeğeni dayı tanırdı. Amcası öyle, teyze öyle, hala öyle. Şimdi kardeş kardeş tanımıyor. Babası oğlunu tanımıyor. Görmüyor musunuz?
Akrabalık ilişkileri sizce eskiden mi daha iyiydi yoksa şimdi mi daha iyi?
Her durum kendi içinde değerlendirilmeli. Belki daha önceki durum, yani şartlar, sosyal çevre farklı olabilir. Bugün biraz daha farklı olmuş olabilir. Önce mesela köylerde insanlar iç içe yaşıyordu ve birbirlerine birçok konuda muhtaç, muhtaç derken mecburen iletişim kurmak zorundaydılar. Çünkü böyle çok her imkan yoktu. Kendi kabuğuna çekilmiş tabirini kullanmak istemiyorum ama onun gibi bir şey olmuş oldu. Yani ben kendime yeterliyim. Yeterli olduğum için de başkalarıyla çok fazla bir ilişkim olmayabilir. Kendi kendime yetiyorum mantığı var şu anda, o hakim.
Eskiden de tabii ki. Şimdi çok yok. Şimdiki gençler bilmiyor mu biz mi veremedik bilmiyorum ama eski akraba ilişkileri çok daha güzel.
Eskiden daha güzeldi de şimdi de gene kişiye göre değişir.
Neden eskiden daha güzeldi?
Ya eskiden atıyorum ya en büyük örneği bunların telefon. İnsanlara telefon yoktu, anladın mı? İnsanlar birbirleriyle diyalog kuruyordu. Şimdi aynı evin içinde otursam bile herkesin elinde bir telefon bir köşeye çekilmiş.
Bence şu an daha güzel. Çünkü şu an daha insanlar sınır çizebiliyor. O yüzden daha güzel. Hani eskiden yakınlıktı, mecburiyet sebeple yakınlıktı. Şimdi öyle değil. Şimdi insanlar kendi sınırlarını kendi çiziyor. O yüzden bence daha güzel şu an.
Akrabalık ilişkileri şimdi hiç yok. Neden yok? Bundan 5 sene önce koronadan dolayı herkes birbiriyle uzaklaştı. Bütün akrabalar, abiler, kardeşler, dayılar herkes birbirinden uzaklaştı. Kimse kimseye gitmedi. Bu belirli bir 2-3 sene sürdü. 200 senenin sonunda zaten insanlar birbirinden kopmuş oluyor. Birbirini görmediği bir insan gidip de canı bile çekmiyor. Akrabası da olsa, eşi de olsa, dostu da olsa gitmek istemiyor. Bizim atalarımızdan, törelerimizden, geçmişten gelen bir şeyimiz var. Bu bayramlarda, seyranlarda, düğünlerde, cenazelerde hep toplanırdık. Eskisi gibi kesinlikle aile ilişkileri kesinlikle kalmadı.
Eskisi yenisi yok. Şu anda ailelerin kendi aralarındaki akrabalıklarına bağlı. Yani insanın eğitimle alakalı, sosyal ilişkilerle alakalı.